Hem zehirlenip hem de dava edilmekle tehdit edildiğim o işbirliğini anlatacağım. Gel. Ben Çorlu'ya taşınmadan önce İstanbul'da mekankeşif videoları yapıyordum ve bu şekilde profilimi büyütmeye başlamıştım. Galata Port dolmuşu ve Havaray videolarım viral olduktan sonra bana birçok mekandan işbirliği teklifi gelmeye başladı. O mekanlardan birisi de o dönem herkesin konuştuğu o sushi restoranıydı. Ben isim vermeyeceğim ama şöyle söyleyeyim, markanın renkleri siyah ve pembe. Videolarım 500 bin ile 1 milyon izlendiği için mekan beni işbirliği için davet etti ve ben nişanlımla, yani şu anki eşimle mekana gittim. Mekanda o gün benden başka da işbirliği yapacak influencerlar vardı bu arada. Neyse biz mekana girdik, tamam mı? Şöyle bir baktım, mekan zaten yeni açıldığı için çok fazla dolu bir mekan değildi. Hala böyle ufak tefek tadilat işleri de vardı. Personele baktığım zaman da çok fazla bilgi sahibi olmadıklarını anladım. Neyse servis başladı, tamam. Sonra bir ramen geldi. Ben orada çalışan kişiye ramenin neli olduğunu, yani o ramen içeriğinin ne olduğunu sordum. Bana dedi ki bilmiyorum. Nasıl yani? Bir mekanın çalışan personeline oryantasyon yapmamış olması zaten eksi bir puan almasına sebep olur benim gözümde. Her neyse bunu geçelim. Sonrasında karides cipsleri geldi. Karides cipsi dediğimiz ürün de zaten masaya sıcak sıcak veya ılık olarak gelir. Aynı zamanda çıtır çıtır bir kıvamı da olur. <laughs> Ama bizim masaya gelen karides cipsleri kesinlikle bu şekilde değildi. Tamamen buz gibi ve bayatlamış bir tadı vardı. Neyse biz gene de bir şey demedik ve sushilerin gelmesini beklemeye başladık. Hani demiştim ya size, benden başka da aslında orada işbirliği yapmak için gelen influencerlar var diye. Tam olarak bunun için önceden sushiler bayağı hazırlanmış bir şekilde bekliyormuş. Bunlardan anladım. Sushiler geldiği zaman hem görünüşlerine baktım hem de tadı zaten bu şekildeydi. Bildiğiniz bayağı saatlerce böyle beklemiş gibiydi. Sushi dediğimiz ürünler aslında çok kritik ürünlerdir. Yani taze taze yapılması ve o an tüketilmesi gereken ürünlerdir. Yoksa zehirlenmeye, mide bozulmalarına ve bilimum farklı şeylere sebep olabilir. Neyse biz öyle ya da böyle çekimleri yaptık ve mekandan çıktık. Ertesi gün oldu. Nişanlım, yani şu anki eşim bana mesaj attı. İrem ben çok kötüyüm, midemi bozdum, hiç işe gidemedim bugün. Bütün gece de istifra ettim. Ama nitekim sonuçta çocuğu oraya ben götürdüm. Ben gayet kibarca durumu anlattım ama mekan bana öyle bir cevap verdi ki ben böyle bir saygısızlık gerçekten başka hiçbir yerde görmedim arkadaşlar. Hikayenin ve makyajın devamı için beni takip edin çünkü devamı Part 2'de.